0-4 yaş arası annelere ulaşımı ücretsiz yapacağız. Onlara armağanımız olsun. Dünya Kadınlar Günü nedeniyle olsun. Anne kart uygulamasını İzmir'de de başlatacağız.
CHP'nin İzmir Büyükşehir adayı Cemil Tugay, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde müjde verdi.
Sosyal belediyecilik bizim işimiz. Halka sahip çıkmak bizim işimiz. Haksızlıklara karşı durmak bizim işimiz.
Cemil Tugay Selçuk'taydı. Seçim ofisinin açılışında konuştu.
Bu yerel seçimde öyle bir sonuç alırız ki beklediğimiz gibi bir sürü il alırız. Hiç beklenmedik öyle güzel bir sonuç çıkarırız ki mecbur kalırlar erken seçim yapmaya.
Cemil Tugay AKP'ye gönderme yaptı, heveslenmesinler mesajı verdi.
Onlar İzmir'i hiçbir zaman alamayacaklar. İzmir'e bakarken ellerinde olan bir sürü yeri kaybedecekler. Sonra biz ne yaptık da kaybettik diye şaşkınlıkla bakacaklar. Bu yalanla dolanla rüşvet teklif ederek, algı operasyonları yaparak, trollerle sağlayabileceğiniz bir şey değil.